Biz yine Brawl Stars çekiyoruz. Farkındaysanız bu biraz önce neye gireceğimizi farkında değilsiniz. Siz şuna gireceğiz ve yanıma babamı davet ediyorum Nisa. Kabul edecek mi acaba? Kabul etti. Şimdi o burada. Biz şimdi bir elmas kapmacaya gireceğiz. Arkadaşlar ekstrem bir bölüm yapacağız. Sonra sizin gönderdiğiniz bu Brawl Stars'taki görevlere başlayacağız. Babam Pikachu'ların üstüne oturmaz sakın. Oturma aman. Çekil çekil. Arkadaşlar benim Pikachu'larım var. Gerçek Pikachu var. Size konuşup tartışırlar bu arada. Videolarda, yorumlarda pıt pıt pıt. Onlar da yok değil mi Frank? Burada Frank var değil mi? Varmış. Frank şu an çıkmış arkadaşlar. Bizimle savaşıyor. Arkadaşlar şu an ben öldüm ya. Bilerek öldüm. Oyuna bak deneyip deneyip duruyorum. Ben Rosa'yım. Bak deneyip deneyip duruyorum arkadaşlar. Ben Rosa'yım çünkü babam beni Tara sanıyor. Sanıyormuş gibi yaptım.
Sen Tara değil miydin ya?
Evet ben Tara değilim. Ben de Tara olabilir ama ben Tara değilim. Arkadaşlar bende Tara var ama ben Tara değilim. Değil mi?
Evet. Ama beklesem de kaç başka ya.
Baba hep böyle arkadaşlara karışıyorsun ama. Ben karşı takımdaki Rosa'yım. Baba sen beni ne sanmıştın? Sen beni ne sandın söyleyeyim mi? Sen beni gittin. Gittin Tara sandın ya ben Rosa'yım. Ay ama başka biri. Arkadaşlar size konuşayım diye ölüyorum. Hem bizim takım önde. Baba bizim takım önde. Öldüm. Alevli atlayışımı kullanayım mı? Kullandım alevli atlayacağım şimdi.
Saklandılar ya.
Gittim ya. Bu onun şeyini deneyecektim. Denedim ulti dolduruyor. Baba bizim Rosa kazandı. Bizim Rosa kazandı bir de. Arkadaşlar şimdi bende Tara var ya, Leon'um da var. Benim bunu size yeni söylüyorum. Benim Leon'um da var. Değil mi? Yeni söylüyorum bunları arkadaşlarıma.
Evet.
Sen görmezlik özelliğini açtın baba. Çift hesaplaşmada bir şey oynayacağız. Çift hesaplaşmada. Çift ilk defa çifte bastım. Sen altımdasın şu anlık baba. Bir garanti alalım. Alt. Şimdi baba Leon'a gireceğim. Leon biliyorsunuz arkadaşlar mızrak atıyor.
Ben kimi alayım?
İstediğim bir tane rastgele seç karakterini. Ben bağlı değil.
Ben bu arada bu sefer Leon seçiyor. Beni Tara var sanma, tamam mı?
Tamam.
Tara sandınız gerçekten. Ben de Tara olabilir ama Tara diyeyim yani arkadaşlar. Ben Tara var bu arada. Babam iyice abarttı olayı Tara var diye. Arkadaşlar Leon'un klonlama özelliği var. Hemen basıyorum. Normalde gerek yok. Arkadaşlarım görsün diye basıyorum. Bastım. Bakın burada neyim var? Klonum. Klonum ben gönderdim arkadaşlar. Videoyu kestim. Videoyu kestim orada baba. Şimdi şu Pam teyzeyi bir kesebilir miyim baba? Pam teyzeye gıcık oldum da. Bak şurada ultimi dolduruyorum baba. Senin şeyini ulti doldurmaya yarıyor bu arada.
Ben öldüm, kaçar mısın?
Arkadaşlar bende de bu var. Baba biliyor musun? Bende bütün karakterler var. Oyundaki. 62 karakterden bana 62'si var.
Geliyorum.
Ya ben küçüğü de kırıyorum. Arkadaşlar bu küçüğü kırınca bu arada güç puanları veriyor. Ben kırdım hepsini, güç puanlarını aldım. Babam gitmiş. Ölmüş. Bunu biliyorum. Bari Leon'un gücü özel arkadaşlar ne? Hem görünmezlik hem de hız.
Aa, bu beni öldürdü hemen ya. Onu öldür kızım. Onun çok az canı kaldı.
Takım arkadaşlar yardım gitti baba. Ems kesti onu Ems. Ben şimdi klonumu attım. Klonumu atsın arkadaşlar. Klonumu atsın. Klonumu basıyorum.
Neyse neyse.
Klonu atsın. Ems'i olayadım. Sen de attım.
Geldim oğlum.
Bu da şaşırttırır onu. Hangisi hangisi o? Diyerek öldü.
Ya niye öldürmedi ya?
Ha, ben de alıyorum.
Ölsene.
Ben de alıyorum baba, merak etme.
Kaçarsa patlar, ben ayarlarım. Benim o kaç senden ben o şeyini alırım. Kaç kaç enerji çok az.
İkincilik değildir.
Ateş etme de enerjim olsun.
Ems seni kesecek ki enerjimde olmaz. Enerjim olsun. Bana sen onu yalarsın. Alarsın alarsın. Hadi al, hadi al. Oh, aldık. Aldık, kazandık. Kazandık. Bir tane daha, bir tane daha kişi var. Yok artık. Ben ne yaptım?
Böyle pusmuş galiba.
Dynamike. Oo, biz bunu nasıl keselim? 62 yüklü. Bir patlamış şeyimize girelim. Baba kesersin en üstte odamı. Takım arkadaşı. Bu ne ya? Doğutturuyorlar birbirini. Sen kesersin. Sen kesersin baba, kesersin. Mayına atladı. Mayına direkt attık. Büyük bir maç sonrası buradan. Ben doğdum, ben doğdum. Biz kestik ama biz kazandık. Bak benim uğruma kazandı. Bak ben olmasaydım yıldız oyuncu olmuyordu.
Sen bir prenses.
Ya ben Leon erkek ne prensesi? Ne? Arkadaşlar bu güzel videoydu. Ben kapat.